Arkadaşlar merhaba. Bugün size papatyalı sıralı örneğimi göstereceğim. Ben bu şekilde hazırladım örneğimi. Sarı, mor ve yeşil renklerden oluşuyor. Yine suni ip kullandım arkadaşlar. Örneğim bu şekilde. Şöyle bir gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben örneğimi böyle devam ediyorum. Önce alt sırasını yapıyorum. Daha sonra da üstündeki çiçeklerini kuruyorum örneğimin. Şimdi size örneğimin alt sırasından devam ederek örneğin nasıl gittiğini göstereceğim. Kalan yerinden devam edeceğim. Daha sonra da üst çiçeklerini gösterelim. Hemen iki tane kirpik atıyorum kaldığım yerden. Şöyle arkadaşlar, üstte bir çift bir tek, bir çift bir tek şeklinde gidiyor. Teklerin üzerine de çiçek yapıyoruz. Tek kirpiklerin üzerine de çiçek yapıyoruz. Şimdi hemen üste çıkıyorum. Tek kirpik atacağım. Daha sonra tek kirpik attıktan sonra 1, 2, 3, 3. zürafama iniyorum. Çok gergin değil, çok da bol değil. Tekrar bir zürafa atıyorum. Geri dönüyorum. 2 kirpik atıyorum buraya. Tekrar tek kirpiğime giriyorum. Şimdi çift kirpik atacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar önden aşağı idi. Örnek bu şekilde kendini sıralıyor. Bir çift bir tek şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Ben hemen çiçeğime geçeceğim. Alt sırası bu şekilde. Tüm tülbenti dönüyoruz. Şimdi çiçeğimin kaldığı yerden devam edeceğim arkadaşlar. Burada yaptığım sarı, mor. Şimdi tekrar sarı renk yapacağız burada. Tekrar sarı rengimle devam edeceğim. Şimdi o tek olan kirpiğe geliyorum. 5 tane kirpik atıyorum ona.
Evet, 5 tane kirpiğimi atıyorum. Daha sonra arkadaşlar şimdi üzerine döneceğiz. 5 kirpiği attıktan sonra işimi burada ipini temizliyorum. Evet, şimdi krem rengiyle üstünü döneceğiz arkadaşlar. Krem rengi ipimle üzerinin dönüşünü yapacağız. Şu şekilde işin kirpiklerin arasından ipimizi ineceğiz. Yani bir nevi çerçeveliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de çiçeğimizi çalışıp işimizi sonlandıralım. Çok zevkli bir örnek, çok da hızlı ilerleyen bir örnek. İstediğiniz renklerde, istediğiniz farklı tülbentlere uygulayabilirsiniz. Böyle çiçek çiçek, papatya papatya ilerleyen bir örnek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdiden herkese kolay gelsin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.